Sen karşıya ben beri. Ya dön beri dön.
Dursun ne haber ya?
İyi Allah'a şükürler olsun. Senden ne haber?
İyi.
Oğlum aradan ha böyle uğra bağda ya. Oo. Candarlığından kendi kendime Türkçe diyorum ha buralara.
Ya fırsat olmayacak ya. Oraya git, buraya git. Tarlaya git, oraya. <laughs> Ya ne bileyim nereye gittim ben de bilmiyorum ya.
Bitirdin mi bari işleri?
Evet. Biraz öyle şey hafiflediler yani ha.
Ama bayağı yaramışsa ha. Sen çalışmak da yarıyorsan kilo milo veriyorsun bayağı.
Ben çalıştım mı kilo veririm ben. Ben çalışarak ona aday ermiştim ben.
Onu bir ben beceremiyorum işte ben.
Sen bir ara şey yaptıydın bak, diyet neydi lan o?
Diyetisyen.
Gideceğim dedin oralara buralara, ne oldu? Gittin mi?
Ya gittim de ondan sonra telefonla arayırım onu. Telefonlarıma cevap vermiyor.
Niye?
Ya gittim o. Dedi bana ki beyefendi dedi nasıl besleniyorsunuz dedi. Güzel de bir kadın.
Ne diyorsun?
Dedim o ki yani nasıl besleniyorum dediğim gibi çalışıyorum. Akşam eve geliyorum.
Ha?
Çorba içiyorum. Yemek yiyorum. Pilav, makarna ne bulursam onu yiyorum dedim. Dedi bana ki ekmek çok yer misin? Dedim ekmeğe hastayım. Yani pilavı bile dedim ekmekle yerim yani.
O derece yani.
He.
Ha?
Ya bizim oranın ekmeği de kardeşim yani kendi yemeği.
Ya evet, ben de yerim, çok severim.
Dedi bana ki size tek bir şey söyleyeceğim dedi beyefendi. Yani biraz da şey söylüyor yani. Dedim de önce dedi ekmeği keseceksin. Ondan sonra dedi beni arayacaksın.
Ha, dedi sen önce ekmeği keseceksin, ondan sonra beni arayacaksın.
Ondan sonra beni arayacaksın. İyi tamam. Çıktım oradan. Bizim fırından aldım bir tane Trabzon ekmeği. O iri ekmekler var ya.
Ne?
Güzelce kestim onu.
He?
Aradım diyetisyeni. Dedi buyurun Ahmet Bey dedi. Dedim doktor hanım ekmeği kestim içine ne koyayım?
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne haber Dursun?
Ey Allah şükürler olsun senden ne haber?
İyi be, bana bak.
Ha.
Abi meteoroloji çok kötü haberler vermeye başladı ha.
Nasıl yani?
Rüzgar, kar, fırtına, yağmur, soğuk geliyormuş.
Ay.
Geldi herhalde, geldi herhalde. Yani sen nasıl dışarıdan geldin, nasıl hava, nasıl bir şeyler görebildin mi yani?
Oh. Ulan ben hiçbir şey görmedim vallahi.
Nasıl bir şey görmedin? Dışarıdan geliyorsun, bir şey görmedin mi?
Ulan öyle bir sis var ki göz gözü görmeye ben ne göreceğim?
Nasıl?
La Dursun ne haberi?
İyi Emice sağ ol. Senden ne haber?
Ne oldu la? Kamyon mu vurdu sana?
Yok Emice yok. Kamyon mamyon değil.
Peki bu vaziyetin nedir böyle? Kolun kırık, paşın telinmiş, pastonla gidiyorsun. Hayırdır ne oldu?
Nefes alamıyorum öyle. Nefes aldığım zaman sanki abi arkalarıma bir şey batıyor ya.
Her tarafın kırılmış ula senin.
Kesin budandım yani.
Ne oldu? Bir anlat bakayım.
Ya Emice, biliyorsun o bende motor hastalığı var ya.
Ha, biliyorum sende bir motor hastalığı var he, onu biliyorum.
Benim motorun aynı modelinden bir başka arkadaşa daha var idi.
He?
Yok seninki iyiydi, benimki iyiydi.
He?
Tutuştuk bundan iddiaya.
He?
O Bolaban'da virajda yüksek kayalık var ya.
Biliyorum he, o virajları bilirim, o Polaman virajlarını çok iyi bilirim he.
Dedik ki ikimiz de son sürat gelecek.
He?
Uçuruma en yakın duran iddiayı kazanır.
He? Peki kim kazandı?
Görüyorsun ben kazandım işte.
Nasıl?
İbrahim abi macunlarını da vurdun herhalde he?
Evet, vurdum. Şimdi zımparayı bekliyorlar.
Biraz daha kuruyacak mı yoksa?
Macunlar kuruyacak.
Ha, macunlar kuruduktan sonra.
Bundan sonra ince ince zımpara.
Ha. İnşallah daha çatlamazlar. Ama kurudu da bu zaten.
İnşallah. Kuru kuru da
Selamun aleyküm.
Aleyna aleyküm selam.
aleykümselam.
Oo Temel Aga hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Ne var ne yok ya?
İyi ne olsun. Görüyorsun değil mi bunları?
Görmem olur mu?
Sanat eseri, sanat eseri. Yani bu öyle çutuk diye bakma ha.
Ya bana bak. Bu İbrahim kardeşim var ya. Bu konuda böyle marangoz ağaç konusunda ya bunun için demiyorum zaten. Her konuda, her sanat konusunda elinden gelmeyen herhangi bir şey yoktur. Her şeyi de çok muntazam yapar yani.
Ama bu neyden kaynaklanıyor? İşini severek yapıyor. Şimdi mesela arıcılık dediğin zaman İbrahim abinin üzerinde Karasu'da arıcı var mı?
Tabii. Yok.
Yok.
Ben tanımam. Her sene de palımı zaten alırım.
Ha, onun balının güzelliği, organik oluşu. Ha işte ağacı da aynı şekilde yani severek yaptıktan sonra sıkıntı yok.
Çok güzel ya bayağı. Böyle ne şahane sehpalar yaptı. Gördün mü sehpaları sen?
Gördüm, bakacağım onlara.
Ha, evet.
Sen onu bunu bırak da sen nereden geliyorsun?
Ben çarşıdaydım.
He.
Ha.
Ulan hani biz ava gidecektik?
Ava mı?
He.
Ulan ne avı ya?
Nasıl ne abi?
Ya bu havada ava gidilir mi?
Ne zaman gideceğiz?
Ya görmüyor musun her taraf günlük, güneşlik. Tam kışın ortasındayız arkadaş ya. Bu kadar güzel havalar olur mu? Bu nedir yani bu küresel ısınmadan mı kaynaklaşıyor bu olay yani? He?
Ya zaten kafam başımıza gelmeyen sıkıntı yok ki.
Herhalde.
Her şeyi insan kendine yapar da İbrahim abi.
Evet, evet.
Şimdi av dedim mi? Avın böyle bir zevki olması lazım. Anladın mı? Böyle hava soğuk olacak, kar yağacak, kara kömüleceksin, çıkacaksın, tamam mı? Köpek peşinde, anladın mı?
Ha biz karı beklersek o zaman sen bize de ki hava gitmeyecekti. Yağmasa ne olacak?
Yani, ya tamam giderek ava giderek gitmezlik değil de ama ne bileyim her an bir hani zevki olmaz yani. Bana öyle geliyor ne bileyim.
Ha sen ya.
Ya şimdi bakın uşaklar, av dediniz de bundan 10 sene var herhalde. Yaklaşık tabii. Bir 10 sene var. Gittim şeye bu Polu taraflarına ava gittim, anlıyor musun?
Ha.
Kar ne kadar biliyor musun?
Ne kadar da?
Var belki 3-4 metre kar.
Öyle kar yağmış.
Tabii. O karı yere yarıma böyle, anlıyor musun?
Oralar yüksekti ya.
Yüksek, yüksek. O bir çöl var orada, çöl.
He.
Çöle gidiyorum yani. Ordeğe yani.
He, ördek avına.
Tabii, ördek abi. Ha? Öyle gittim bir yere öyle kendime bir yer yaptım öyle. Karın izini.
He, pusuya yattın.
Tabii. Pusuya yattım öyle bekliyorum. O arada baktım bir sesler geliyor havadan. Baktım bir ördek sürüsü. Hemen öyle tam başımın üzerine öyle keçerken iki ateş. Bir baktım iki taneyi düşürdüm.
Aha.
Tabii.
Vurdu ne?
Herhalde. Ama gel gelelim ki yolun öbür tarafına düştüler.
Ne olacak şimdi?
Kafayı taktım dedim bunları almam lazım. Ne yapayım? O çölün etrafını ben kardeşim 3,5 saatte dolaştım, karşıya geçtim.
Oo.
Tamam mı? Ördeklerin düştüğü yere geçtim yani.
O karda kıyamette gittin ya.
Herhalde, tabii. Köylüleri gördüm orada. Bir baktım ki ekin biçiyorlar, anlıyor musun? Dedim ya arkadaşlar burada ördek gördünüz mü? Dediler bana ne ördeği? Dedim ya o karşıdan dedim ateş ettim, iki tane ördek vurdum. Buraya düştüler, bu tarafa düştüler dedim. Ben karşıdan 3,5 saat yürüdüm, buraya geldim. Hani buralara düşen ördek gördünüz mü? Dediler bana görmedik. Neyse. Başladım arama. Anlıyor musun?
Orayı ara, burayı ara. Kar zaten boğacak beni neredeyse.
Ama o düşmüştür karın içinde, kaybolmuştur ya.
Ya tamam da kafaya takmışım ya. Arayıp bulacağımları yani. 3,5 saatte dolaştım orayı. Ben onları oraya bırakar mıyım? İlla ki araya bulacağım yani. Ula orayı ara, burayı ara. Ağaçların diplerini. Ağaçlar yok zaten. Yarıya kadar kara çömülmüşler.
O derece kar var he.
Tabii, tabii. Oradan ara, orayı ara, burayı ara. Bir baktım bir ev gördüm orada. Gittim kapıya vurdum, tamam mı? Bir adam çıktı. Dedi kardeşim hayırdır? Dedim ya arkadaş ben iki tane ördek vurdum. Peki buralara düştüler. Gördün mü yani? Dedi vay. Yok dedi kardeşim burada ördek mördek görmedim dedi. Neyse oradan çıktı. Gittim gittim böyle 200-300 metre daha çıktım. Arayarım ama bu arada. Ama arayarak gidiyorum. Her ağacın dibini her tarafı baka baka gidiyorum. Gittim başka bir eve. Kapıya vurdum bir bayan çıktı. Dedi buyur beyefendi hayırdır dedim. Yani bu karda kışta bu 4 metre 5 metre kar buralarda ne yaparsın sen? Ya dedim hanımefendi dedim ya ben o karşıdan dedim iki ördek vurdum da bu tarafa düştüler. Yani buralarda böyle ördek gördün mü? Yani düşmüş ördek filan. Dedi bu yok dedi beyefendi görmedim dedi. İyi tamam dedim. Hadi eyvallah neyse oradan da çıktı. Dolaşıyorum ama kafaya koydum. O mevkiyi komple arayacağım. Didik didik edeceğim. Anla.
Ya bir dakika, bir dakika ya. Bir şey soracağım. Bir şey benim kafama takıldı.
Buyur.
Sen hani o ilk gölü bir tarafa geçtiğin zaman dedin ya köylüler dedin ekim biçeydiler.
He. He. He.
Sen şimdi ördeğe karı marı bırak da öyle arazi o karda kıyamette ekim biçilen toprak nerede?
Orayı unutmadınız mı?
Yok.
Nasıl? Köylüleri gördüm orada. Tamam mı? Köylüleri gördüm. Ekim biçeyler. Anladın mı? <laughs> Yere bak yani. <laughs>
<laughs>
Ha şeyden köylülerden. <laughs> Ya <laughs> şimdi yere bak ya tuşunu ya. Allah Allah. Ha orası da güzel tabii. Orayı unutmadınız mı?
Yok.
Nasıl?
<laughs>
<laughs>
Nasıldan güldük? Nasıldan sonra mı güldük? Ne yaptık bilmiyorum.
Fark etmez ki. Fark eder mi halı?
Tam o.
Oradan mı?
Ya finalini alalım abi.
Finale al, finali. Hayır, orayı unutmadınız mı? Oradan alalım.
Yok yok, ben şey yapayım ya. Sorayım sana.
Ahmet abiden alalım.
Ha sen de yok de ben ondan sonra nasıl diyebilirim?
Ha.
Tamam haydi.
Hazır.
Ya bir şey takıldı kafama.
Hayırdır?
Sen hani o gölü ilk karşıya doğru dönmüştün ya.
He.
Sen şimdi ördeğe, karı, toprağı, şunu bunu bırak. Olmadı. Orayı nasıl girmiştim?
Sen orayı böyle ben son şeyimi de sen ben sana orayı unutmadım mı diye.
Ha. Ha ha ha. Hmm.
Orayı unutmadınız mı?
Ha.
Hadi hazır. Orayı unutmadınız mı?
Yok.
Nasıl? <laughs> Bir daha alalım o zaman.
Hazır.
Evet. <laughs> Ben de.
Buyurun.
Ehe. Tüfeğim de var ya cillop gibi oldu ya. Uzun zamandan beri de yağlamamıştım onu. Şimdi bundan var ya, domuz vurmağın anasını ağlatırım. Baba. Yanlışlıkla babamı vurdum, ben ne edeceğim şimdi ya? Ben yandım, ben bittim ya.
Ulan Dursun ne yaparsın ha burada?
Temelimize yanlışlıkla babamı vurdum ya.
Ula ben de sesin üzerine geldim. Sen ne yaptın ula?
Ya ben iş yapmadım, bilerek yapmadım temelimize. Tüfeği temizledim o sırada. Yanlışlıkla elim tetiğe gitti herhalde ya. Yanlışlıkla vurdum. Hem de bir de baksana ya, tam alnından vurmuşum, kafası da delindi ya.
Ula Allah'a şükret ya gözüne gelseydi.
He?
Tediği çek.
Yedikten sonra benim yanıma geldiğin zaman sürse
Tediği çekeceksin tamam mı? Bak tediği çekeceksin. Tedik çek. Bana bak abi, beni dinler misin ya? Burada döndün, tediği çekti, çak etti ya dedik. Aa, daha burada gel var, şu sırt üstü. <laughs>
He, tamam işte döneceğim.
Dursun evet. Yapacaksınız.
Dönünce
Zaten ilk vurduğu zaman bunu göreceğiz ya abi. Yine kurtarırız.
Bu da dedi bardak, baba, baba.
sen de dersin ki nah vurdu.
<laughs> Ne vurdu baba?
Tamam mı Ahmet?
Tamam hadi. Cillop gibi oldu ya. Şimdi bundan var ya, Tomuz vurmağın anasını ağlatırım. Her şey pırıl pırıl. Heh.
Ben ne yaptım ya? Baba! Baba! Ya
Ulan ne oldu? Ne var? Ne yaparsın?
Temelimize yanlışlıkla babamı vurdum ya.
Ula ben de ses üzerine geldim zaten. Sen ne yaptın ula?
Ya tüfeği temizleydim, domuz avına gidecektim. O sırada yanlışlıkla elim tetiğe gitti. Babamı vurdum ya, görmeymişim Temel emice ya. Hem de tam alnının ortasından vurmuşum onu, kafası da delindi.
Ula sana helal olsun. Tam yerine.
<laughs>
Hemen gülüyorsun değil mi?
Sana helal olsun. Tam yerine.
Böyle yatmak kolay mı? Bir daha gülüyorsun.
Tamam ya.
Yok yok, daha yatma yok, kucağımda.
Yok bitti değil mi?
Nereden?
Yok lan.
Problem oldu mu? Beni gördün sen değil mi?
Ya orada bekliyordu.
Evet beni gördün abi, ben anladım onu zaten.
O genel kamera kullanmayacaktın.
Ahmet ayaklarına doğru eseden atsana, ayak biraz atlasın.
Yok ki içinde bir şey.
Getireyim var bende.
<laughs> He?
Gözüne gelseydi. Sefer abi de yerde gidiyor.
Yok ondan sonra gül. Ne deyince gül. <laughs> Oldu mu?
Oldu.
Ula uzak dur biraz dedi, korona mısın nesin ya?
Yok yok Temel emice ya.
Ne oldu?
Oy oy, eliyorum eliyorum eliyorum.
Ulan madem bu kadar fenasın, öksürüyorsun, doktora moktora gitmedin mi ya?
Ya gitmedim oğlum Temel emice ya. Bir haftadır doktorlarla uğraşıyorum. Vermedikleri ilaç kalmadı. Ha bu öksürüğümü bir türlü kesemediler. Eliyorum, onun için geldim sahaya. Sen eski adamsın. Görmüş geçirmiş adamsın. Oy. Ya bir çare bana ne olur ya. Kurban olayım sana ya.
Ya şimdi sen doktora gittin.
He.
Sana şimdi bir sürü ilaç verdiler.
Heh.
Öksürüğün geçmiyor.
Hiçbir tane fayda etmedi bana. Kullanmadığım ilaç kalmadı. Belki daha böyle var ya bir poşet ilaç kullandım. Hele gece başımı yastığa koyduğum zaman var ya, sabaha kadar gözüme uyku girmiyor. Öksürükten eriyorum. Sanki ciğerlerim yerinden çıkacak böyle.
Bu işin kolayı var.
Kurban olayım emice ya. Nedir? De hele bana ya.
Hem de çok kolay yani ha.
Nedir ya?
Şimdi gideceksin eczaneye, bir tane musul ilacı alacaksın.
He? Ne alacağım?
Musul ilacı yok mu?
Musil ilacı adamı ishal eder emice. Benim öksürüğüme ne faydası var onun?
O zaman ne öksürürsün?
He?
Sen bu durumlardan anlarsın yani, körmüş geçirmiş adamsın. Yahu çok berbat bir derecede ishal olmuşum. Bir türlü kesemeyler onu doktorlar ya. Yani senin aklında bir fikir, bir bildiğin bir şey var mı kurban olayım?
<laughs> Ters oldu. Öksürecek misin? <laughs> Sen direkt neticeye girdin.
Ha ben niye kıvranıyorum?
Sen niye kıvranıyorsun?
Sen niye kıvranıyorsun? Ben ne?
<laughs> Lan benim öksürüğüm. <laughs>
Ya senin öksürüğün var. Sen niye kıvranıp duruyorsun onu anlamadım ya.
Sen daha insan olmamışsın.
Herhalde dedim sonradan diyecek ki ya bir öksürük aldı bu, bir öksürük aldı.
Sen de bana işte öksürük şurubu verdi ha, ishali kesmez mi? <laughs>
Ya. Kalk.
Ya iyi de başından beri beni niye kıvrandırıyorsunuz?
Yok ya nasıl değil?
Nasıl öyle değişti bu?
Herhalde dedim bir bildiği var bunun yani.
Yok ya tamam da o zaman beni ne kıvrandırıyorsunuz? Başına deyinsene.
Bak, <laughs> yok sen de iş insana gelince biz işi uyandık yani. Hadi bakalım.
Ben de diyorum Alay abi ne güzel uzatıyor ya. İyi. <laughs>
Kayıt akıyor.
İyi de benim öksürüme ne faydası olacak bunun?
O zaman ne öksürürsün?
He? <laughs>
Ya şimdi ben bu sille callasın dedim, hemen şeye girmen lazım.
He.
Hadi hazır.
Tamam.
Bana ne faydası var? Kayıt akıyor.
Bir şeyden benden alacağız. Bu işin kolayı var. Tamam mı? Öyle.
Kayıt akıyor, buyurun.
Şimdi Ahmet kardeşimizin de burada bir özelliği vardır ve bu özelliğine de ben hastayım zaten. Şimdi bak burada çilekler görüyorsunuz. Bu çileklerin haricinde işte örneğin atıyorum. <clears throat> Burada karayemiş ağaçları var. Bak böyle tüplerde hep kendisi bunları yapar zaten Ahmet kardeşimiz. Bak burada var. Bunlar çiçekler. Bunların hepsi çiçek. Burada bunları her yıl bunları bakımlarını yapar ve bunları seyrekler. Ve bunları seyreklediği zaman atmaz onları. Onları da ayrıyetten şöyle küçük böyle şeylere, plastik kaplara koyar. Plastik böyle küçük saksiler var ya, onlara koyar ve duvarın üzerine onları dizer böyle. İhtiyacı olanlar gelir oradan alır. Yani kimin ihtiyacı var? Çileğe ihtiyacı olan örneğin atıyorum. Gelir şuradan bak <laughs> gördüğün şuraya gel. Gel şöyle dışarıya doğru çıkalım.
Aynen bunları şöyle küçük plastik kaplara buraya hepsini koyar şöyle. İhtiyacı olan gelir buradan alır. Ben buradan bu yıl mesela bahçeye diktiğim çileklerin hepsini Ahmet kardeşimin buradan duvarın üzerinden almışım. Bu konuda kendisine de çok çok teşekkür ediyoruz. Ahmet kardeşimizin de böyle bir özelliği vardır yani. Evet, bu bölgede herkes bilir bunu yani. Kimin bahçesinde eksiği vardır? Gelir Ahmet kardeşimizi bu duvarın üzerinden alır gider bahçesinde diker. Şimdi diyeceksiniz ki ya Alay abi tamam sen bize işte Ahmet kardeşimizin işte yaptığı güzelliklerin hepsini tanıttın ama bir de Ahmet kardeşimizi de bir merak ediyorsunuz. Bir de kendisini görelim diyorsunuz değil mi? O zaman size gelin Ahmet kardeşimi de göstereyim. Şöyle gelelim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Ahmet kardeşimiz de burada. Bu güzellikleri bize her zaman yaşatan. Kardeşim ben bayağı çilek aldım buradan. Yine alabilir miyim yani?
Çilek de alırsın, meyve de alırsın, karayemiş de alırsın, saksıları da alıp gidebilirsin. Hepsi serbest.
Ya Ahmet abi fazla yüz verme bak.
Çok teşekkür ederim.
Kurban olayım. Bitirecek seni yani. Bunun niyeti odur.
Ya zaten ha bu kadar evin önü var. Ne dikecek oraya başka?
Ya abi o kadar evinin önü var da o kadar insana da anlatıyor şimdi.
Ya gördün mü ya?
Yan üzerine bu kapıda kuyruk var.
Ya her gün geliyorlar.
Her gün, her gün. Eksiği olan Ahmet kardeşimi gelip duvarın üzerinden alır gider.
Ya 2 saatte Ahmet kardeşim öyle Ahmet. Ben daha burada var ya koltuklarım kabarıyor diyorum herhalde benden.
Ha, <laughs> sen de haklısın.
<laughs>
Evet. Kardeşlerim, böyle. Bu Ahmet kardeşimiz de böyle bir adam işte.
Allah razı olsun.
Kendisinden Allah razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden.
Herkese burada, herkese bu köyde, herkese bir faydası vardır. Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Ne demek?